Orayı sürükledi.
Boş ver. Çok sıkıldım.
Asansörü kapattı lan köpek.
Oha.
Hı, asansöre gir.
Bu kadar olmaz ya.
Lan köpek asansöre giriyor.
Lan Dandy s World orada. Olamaz. Şimdi Nari sakın değil. En azından iyi bari.
Merhaba. Petrolünüzü boşaltmaya geldim.
Çabuk çabuk çabuk.
Petrolünüzü içtim. Ha? Lan köpek neredesin? Buraya gel.
Çabuk dolduruyorum.
Köpek neredesin? Buraya gel. Astro neredesin? Geldim yanına. Hadi geliyorum lan. Herkes buraya girmiş. Dandy World'un dükkanını dağıtalım hadi.
Ya bu neydi ya? Abi, abi. O söyleme. Asansörü şey yaptılar.
Arıza oldu lan, köpeğin kafası çıktı.
Ah, neyse boş ver. Ah!
Canavarlar saldırın.
Ay gel buraya gel gel gidelim gidelim buraya.
Sürtünün, sürtük takımı. İki canımız kaldı lan, koşun. Ha, bir canımız kaldı pardon. Aa! Sanırım ışı, e, bir ışık kızın canavarı buradaydı. Onun yaratıcı çünkü kırmızı kırmızı ışık açıyor, sıçıyor. Koşun, Dandy World'e dükkanı. Yavaş yürü. Ee, hem hem hem. Ay burası neresi lan? Neyse ki paketi dönüştüm.
Ah be.
Ah, çıktım. Ne bakıyorsun lan? Kanala abone olup like attıysan. Dandy World'da hiçbir zaman canavarlar seni ısırmasın inşallah. Kanala abone olup like atanlara. Evet. Bütün betonlar doldu. Ama canavarlar orada, nasıl gideceğiz? Arkadaşlar gelin.
Ne bileyim.
Gelin arkadaşlar, gelin.
Herkes toplansın buraya.
Toplanın top. Çocuklar ışık nerede? Buradayım lan.
Geliyorum.
Süre bitmeden hemen her şeyi halletmeliyiz çocuklar. Herkes burada mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Çocuklar ne yapacağız şimdi biz? Bilmiyorum. Galiba hepimiz öleceğiz. Al sana can vereyim. Senin iki canın kalmıştı. Sana da vereyim. Senin de iki canın kalmıştı. Herkes on üç canı oldu değil mi? Evet. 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 Tamam. Işık zam ışık zamanı. Whee! Açtım ışıkları.
Ay, kanka arkadaşlar şimdi ne yapacağız biz?
Ben biliyorum ne yapacağımı.
Ne yapacaksın?
Aslında ölebiliriz ama.
Ben size can vereceğim hepinize.
Hayır. Senin özelliğin biter.
Hayır, özelliğim şimdiden iyi. Birisine vermem lazım. Sana vereceğim.
Hayır. Hepimizin canı üç. Veremezsin bize can. Fakat
Ha, üç mü? Kimin canı bir?
hiç kimin. Ters duruyor lan bu.
Gerizekalı lan. Kaçın!
Bize. Ne oluyor? Işıklarına bir şey oldu senin. Tamam neyse. Merhaba. Niye ters duruyorsun acaba, sorabilir miyim? Belim ağrıyor.
Hmm, yine antrenman mı? Ay.
Evet ve sizi ısırmaya geldim.
Ee, bir saniye, orada bir kuş var galiba. Aa! Gitti lan.
Ay, nereye gitti? Şurayı kapattın. Gelin çocuklar. Diğer paket nereye gitti kız?
Geldik. Geldim. Geldim ya.
Can.
Sağ ol. Süpürge. O neydi lan? Yeni numara mı? <laughs> Galiba.
İyi sen de gel şöyle. Tamam arkadaşlar, son çare kaldı. Siz burada bekleyin. Sakın hiç kimse benim arkamdan gelmesin.
Tamam.
Gelmeyin.
Tamam.
Ölecek mi o? Ölecek. Galiba ölecek.
Hayır, belki Dandy s World'dan konuşacak. O da olabilir.